Bir sayıyı 51 ile çarpmak mı istiyorsun? E o zaman sayıyı <laughs> 2'ye bölmelisin. Ne yapacakmışız? 32'yi 2'ye bölecekmişiz. Ne için? 51 ile çarpmak için. 32'yi 2'ye böldüğümüzde 16. Sonrasında da yanına 32'nin kendisini yazacağız. Yani 32 çarpı 51, 1632. Ama nasıl oluyor da oluyor? Bir sayının 50 katıyla 1 katını toplarsam 51 katını elde etmiş olurum. Ama 2'ye bölmekle alakalı. <laughs> 46'yı 2'ye böldüğün zaman 23. Peki ben 2'ye böldükten sonra bir de 100 ile çarparsam ne yapmış olurum? 50 ile çarpmış olurum. Sayıyı aslında 2'ye böldüm sonra da 100 ile çarptım 2300 elde ettim. Bir katını daha eklersem yani 46 ile toplarsam 2346 yaparım. Bu da 23'ün yanına 46 yazmakla aynı anlama gelir. İşte bu kadar. Cevabımız 2346. Sıra sende 86 ile 51 zihninden çarpıp yorumlara yazarsın. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyorsun. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla.